Ne oldu yine? Yaramazlık mı yaptı fındık? Gel bir bakalım. Gel bakalım ne yapmış. Aman bir şey yapmamış ki. Orada bakışa bak bakışa. Fındık. Fındık. Fındık baksın biraz ya. Aha balım. Yine çıktı oraya bak. Ora kapanmaz daha yok. Kapanmaz yok. Fındığı seyredeceğiz biraz. Fındık. Fındık güzelim. Aman maşallah maşallah. Tamam ya ne var ki balım Allah Allah. Sevdik şurada. Fındık büyüdü. Evet. 18 gün oldu. Maşallah diyelim. Ya balım ne var ki ne oldu ki mıy mıy mıy. Aha esniyor. Fındık. Oy. Dur. Tamam tamam.